Azerbaycan'daki Kabala şehrini önceleri ülke dışında bilen çok az kişi vardı. Bu bölgelerdeki dağ ve tepeler Azerbaycan'ın en güzel yerlerinden bir tanesi ve bölgenin tarihi yüzyıllar öncesine dayanıyor. Son 8 yıldır Kabala'da bir müzik festivali düzenleniyor. Kabala Uluslararası Müzik Festivali'nde dünyanın her yerinden sanatçı ve müzisyenleri görmek mümkün.
Этот год объявлен в Азербайджане годом мультикультурализма.
Bu sene Azerbaycan farklı kültürlere ev sahipliği yapıyor.
Поэтому мы
Festival kapsamında farklı milletleri ağırlıyoruz.
очень любим, когда в нашем фестивале представлены разные национальные культуры. И этим даже мы гордимся.
Ve bundan gurur duyuyoruz.
We are sister and brothers.
Biz kardeşiz.
Then we was born in Granada, in the south of Spain, in Andalusia.
İspanya'nın güneyindeki Endülüs bölgesine bulunan Granada şehrinde doğduk.
Flamenco is
Flamenko tutkulu bir ateştir.
fire.
The beautiful thing when you arrive to a new place, we always have a little bit how it's going to be the public.
Yeni bir mekana geldiğiniz zaman hissettiğiniz en güzel duygu biraz gergin olmak. Acaba halk nasıl tepki verecek?
And as soon as they feel the guitar, the emotion of the voice of the singer, and the energy of the dance is one heart for everybody.
Gitarın tınısını, şarkıcıların sesindeki duyguyu ve dansçıların enerjisini hissettikleri zaman herkes tek bir yürek oluyor.
Azerbaycan kendi yerel müziğini de dünyaya tanıtıyor. Muğam müziği. UNESCO bu sanat akımını koruma altına aldı. Bu yerel müzik Azerbaycan'a özgü geleneksel enstrümanlar kullanılarak yapılıyor.
Это огромный заряд на будущее, когда молодые музыканты могут принять участие в таком престижном международном музыкальном фестивале.
Genç müzisyenler bu prestijli uluslararası müzik festivalinde boy gösteriyor. Bu gelecek adına enerji toplamak demek.
Обстановка здесь такая, что она настраивает очень на доброжелательное, дружеское общение между людьми, чего во всем мире очень не хватает.
Buradaki atmosfer insanlar arasındaki nezaket ve dostluğu pekiştiriyor. Şu anda dünyanın buna şiddetle ihtiyacı var.